Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, bir Şifa-i Şerif dersimizde daha birlikteyiz. Bizleri bir araya getiren, kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bu hafta inşallah bu dersimizde Kadı İyaz Hazretlerinin yine rehberliğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi daha yakından tanımaya, ona olan muhabbetimizin artmasına vesile olacak ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler ve hakikatlerle bir arada olmaya gayret edeceğiz inşallah. Kadı İyaz Hazretleri İnşirah suresinden hareketle bazı hakikatleri dile getirecekler. Ona hep beraber kulak verelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak. Senin göğsünü ferahlatmadık mı, açmadık mı buyuruyor Rabbimiz. Ve vada'na anke vizrakellezî enqada zahrak. Senin belini büken o ağır yükünü kaldırmadık mı? Ve rafa'nâ leke zikrak. Senin şanını yüceltmedik mi? Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Şurası muhakkaktır ki zorlukla beraber bir kolaylık vardır ve muhakkak ki zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Fe izâ feragte fensab. Öyleyse bir işi bitirdiğin zaman başka bir işe hemen başla. Ve ilâ rabbike fergab. Ve bütün işleyiş içerisinde sadece Rabbine rağbet et, sadece ona yönel ve sadece ona yalvar buyuruyor Yüce Rabbimiz. Evet, Kadı İyaz Hazretleri der ki, biz senin gönlünü ferahlatmadık mı? Ayet-i kerimesinde sadır kelimesi zikredilmiş. Bu kelimeyle kastedilen şey aslında Efendimiz Aleyhisselam'ın kalbidir. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam'ın kalbi açılmış, yani kalbi genişletilmiş, gönlü ferahlatılmış, vahiy ile Efendimiz Aleyhisselam desteklenmiştir. Yani Allahu Teala onun göğsünü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbini İslam ile, İslamiyet ile ferahlatmış, genişletmiştir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma böyle rivayet ediyorlar. Zümer suresinin 22. ayeti kerimesinde de değerli kardeşlerim, Allah kimin gönlünü İslam'a açmışsa o kimse Rabbinden bir nur üzerindedir buyruluyor. Bu ayet-i kerimeyi destekler, açıklar mahiyetinde bir ayet-i kerime. Evet, Sehil bin Abdullah et-Tüsteri Kaddesallahu sırrah büyük müfessir ve sufi bir şahsiyettir. Resulullah Aleyhisselam'ın göğsünün açılması demek, peygamberlik nuruyla onun göğsünün ferahlatılması demektir diyor. Yine Hasan-ı Basri radıyallahu anh, tabiinin ünlü alimlerinden, ünlü simalarından birisidir. Allah Resulü Aleyhisselam'ın göğsünün açılması demek, doğru karar verme kabiliyeti ve ilimle kalbinin doldurulması demektir. Yine bu ayet-i kerimeyi yorumlayan alimlerden bazıları şu manayı vermişler. Şeytan seni rahatsız etmesin diye kalbini temizlemedik mi? Yani oraya asla bir şeytan veya oraya yanlış bir bilgi, yanlış bir yansıma olabilecek ne varsa bütün bu yollar Efendimiz Aleyhisselam için kapatılmıştır. Şimdi ayet-i kerimeye bakıyoruz. Yüce Rabbimiz İnşirah suresinin devamında ve vada'na anke vizrakellezî enqada zahrak. Senin belini büküp duran, hani belinin çatırdamasına ağırlığından dolayı sebep olan yükünü kaldırıp kaldırmadık mı buyuruyorlardı. Bu yükünü kaldırmak ifadesiyle peygamberlikten önceki devrinde Efendimiz Aleyhisselam'ın bir beşer olarak zelleleri olabilir, bir kul olarak bazı hataları olabilir. Onlardan da Efendimiz Aleyhisselam'ın korunduğunu ifade eder demiş bazı alimler. Yine Ebu Leys Semerkandi, Es-Semerkandi Hazretleri büyük tefsir alimidir. Hanefi fakihidir kendisi. Biz seni koruduk, eğer korumasaydık günahlar belini bükerdi demektir. Yani Allah Resulü Aleyhisselam öyle bir konumda, öyle bir bize örnek noktada tavsiye ediliyor ki, günaha düşmekten korunmuş, hata yapmaktan korunmuş, vahiy Efendimiz Aleyhisselam'ı konuşmasında, fiillerinde, her türlü hal ve hareketinde kontrol altında tutuyor. O zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın gerçekten kıymetini bilmek gerekiyor. Yine bu İnşirah suremizin devamında ve rafa'nâ leke zikrak, senin şanını biz yüceltmedik mi? Gerçekten de alimlerimiz derler ki Efendimiz Aleyhisselam'ın şanının yüceltilmesi ne demektir?
La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur cümlesinin devamında Muhammedur Resulullah ifadesinin yer almasıdır. Rabbimizin ismiyle, Rabbimizin varlığına, birliğine işaret eden ismiyle Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi bir arada zikredilmiş kardeşlerim. Bu beşer insanlardan kime nasip olmuştur? Bu sadece Allah Resulü Aleyhisselam'a nasip olmuş bir güzelliktir. Ve ne zaman kullar Cenab-ı Hakk'ı ansa, La ilahe illallah dese mutlaka Muhammedur Resulullah diyorlar. Ve ikinci bir yorum olarak da diyorlar ki Ezan-ı Muhammedi'de Eşhedü en la ilahe illallah, müezzinlerimiz günde 5 defa bizi namaza davet ederken Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim diyorlar. Hemen devamında Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna da şahitlik ederim diyorlar. Bir nevi kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti günde 5 defa bize duyuruyorlar. Şöyle düşünelim, yeryüzünün her noktasında ezan-ı Muhammedi her an okunmaya devam ediyor. Diyelim doğu bir nokta belirleyelim, başlangıç noktamız olsun. İşte Japonya'dan, Çin'den ezan Muhammedi başladıysa her dakika, her saniye batıya doğru her İslam beldesinde ezan Muhammediler okunmaya devam ediyor. Biz bu sohbetimizi yaparken de birçok şehrimizde, ilçemizde, köylerimizde ne oldu? Ezanlar okunmaya devam ediyor değil mi? Dolayısıyla Rabbimizin ismi de o mübarek Allah ismi, Celili nasıl anılıyorsa Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi de onunla beraber anılıyor kardeşlerim. Evet, anlatılır ki Hazreti Adem Aleyhisselam Havva annemizle beraber de cennette yasaklı olan o meyveden yediklerinde cennetten yeryüzüne indirildiler. Adem babamız belki yüzlerce yıl, bilemiyoruz ne kadar bir vakit sürdü bilemiyoruz ama günahına ağladı, tevbe etti ve Ya Rabbi cennetin kapısına ismini ismiyle beraber yazdığın kişinin hürmetine, o zatın hürmetine beni affet dedi. Cennetin kapısında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılı. Onu görmüştü Adem babamız. O yazıdaki Muhammed ismi hürmetine, o da Adem babamızın yine daha sonra sülbünden gelecek, neslinden gelecek bir evladı. Hem bir peygamber olarak Efendimiz Aleyhisselam'ın atası, hem de fiziki olarak da Efendimiz Aleyhisselam'ın atası. Ya Rabbi İsmini isminle yazdığın zat hürmetine beni affeyle diyerek Rabbimize yalvarmış. Biz de yalvaralım kardeşlerim. Bilerek bilmeyerek işlediğimiz ne kadar günahımız varsa, ne kadar hatamız varsa, Ya Rabbi senden bağışlanma diliyoruz. Senin güzel isimlerine, Rahman olan, Rahim olan, Gafur olan o güzel isimlerine sığınıyoruz Ya Rabbi. Allah Resulü Aleyhisselam hürmetine, gönderdiğin Kur'an-ı Kerim hürmetine, Din-i Mübin İslam hürmetine, sevdiklerinin hürmetine bizleri affeyle diye Yüce Rabbimize yalvaralım. Evet, Efendimiz Aleyhisselam'ın şanını yücelten işaretler sadece bunlarla sınırlı değil. Nasıl ki ezan-ı Muhammedi'de Rabbimizin adıyla beraber Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek ismini, adını zikrediyorsak, ayet-i kerimelere bakıyoruz. Ayet-i kerimelerde de bu özellik, bu güzellik, Efendimiz'e mahsus olan bu özellik, güzellik devam ediyor. Bakın Ali İmran suremizin 132. ayet-i kerimesi. Rabbimiz ne buyuruyorlar? Estağfirullah ve ati'ullâhe ve rasûle leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Allahu Teala'ya itaat edin. Emir. Allahu Teala'ya itaat etmek, emirlerini yerine getirip yasaklarından sakınmak nedir? Emirdir. Akimus salate, namazı kılın. Biz o emre binaen namaz kılıyoruz. Orucu tutun, işte faiz yemeyin, nehiler var. Bu emirlere uygun olarak Allah'a Celle Celaluhu itaat edin. Ve Rasule, ve Resul Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ona da itaat edin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Şimdi bir başka ayet-i kerimede Allah ve Resulünün arasını ayırmak isteyenlerden bahsediyor Yüce Rabbimiz. Allah ve Resulünün arasını ayırmak isteyenler. Sanki Rabbimiz başka bir emir vermiş. Allah Resulü Aleyhisselam'ın izini takip edenler başka bir yola tabi oluyormuş. Böyle bir şey olabilir mi? Mantıken, işleyiş bakımından akla muhalif bir durum bu. Çünkü vahiy alan Allah Resulü Aleyhisselam, onu bizatihi uygulayan, uygulaması gereken, bize en güzel örnek olan Allah Resulü Aleyhisselam, yani Rabbimiz bir hüküm vermişken, Rabbimiz bir emir veya yasak koymuşken Allah Resulü Aleyhisselam buna muhalefet edebilir mi? Bakın biraz önce ifade ettik. Vahyin kontrolünde olduğu için Efendimiz Aleyhisselam o kendisinden bir şey söyleyip kendi görüşleriyle, kendi yorumlarıyla hareket edecek durumda değil. Vahyin kontrolünde. O yüzden Allah'a ve Resulüne itaat edin. Şimdi böyle yaparsanız, Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Merhamete ulaşırsınız. Merhamete ulaşmak istiyor musunuz? İstiyoruz. Bütün yaşam gayemiz, bütün enerjimiz, bu dünyada bulunma Amacımız, derdimiz nedir kardeşlerim? Rabbimizin rahmet ettiği, rahmetine gark ettiği kimselerden olalım. O zaman Allahu Teala'ya ve Resulüne itaat edeceğiz. Yine Rabbimizin ismiyle Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi, sıfatı birlikte zikredildi. Rabbimiz şefaatlerine nail eylesin inşallah. Yine bir başka ayeti kerime, Hadid suremizin 7. ayeti kerimesi değerli kardeşlerim. Estağfirullah. Aminu billahi ve rasulihi. Sadakallahul azim. Allah'a iman edin. En temel insan olarak en temel görevimiz Allahu Teala'ya iman etmek. Sonra ve rasulihi, ve onun Resulüne, peygamberine, elçisine iman edin. Evet, bile yazdım adım ile adını. Mevlid-i Şerif'te Süleyman Çelebi Hazretleri bu hususa işaret için böyle güzel bir ifade zikretmişler. Şimdi burada aminu billahi ve rasulihi ifadesinde bir vav harfiyle Rabbimiz Allah ismiyle Resul ismini, kelimesini bağlamışlar. Peki bu neyi ifade ediyor? Bu şu demektir: Allah'a iman ile peygambere iman arasında hiçbir fark yoktur. Bir kimse ben Allah'a inanıyorum Celle Celaluhu dese, peygambere inanmıyorum, yani Muhammedur Resulullah benim için önemli değildir, ben sadece Allah'a iman ederim derse, bu insanın imanı makbul, geçerli bir iman değildir kardeşlerim. Evet, <clears throat> yine Rabbimizin bir emrini bu vesileyle paylaşmış olalım. Yüce Rabbimiz Ahzab suresinin 56. ayeti kerimesinde hocalarımızın birçok camide böyle cuma hutbelerinden önce okudukları ayeti kerimede ne buyuruyor? Bir hatırlayalım. Estağfirullah. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Şurası muhakkak ki buyuruyor Rabbimiz, Allahu Teala ve onun melekleri Nebiye salat ederler. Ona salat ederler. Şimdi birazdan açıklamaya çalışacağım. Burada biraz kavram kargaşasına bazen sebep oluyor bu salat kelimesi. Salat kelimesi Kur'an-ı Kerim'de kök anlamı itibariyle dua etmek demektir kardeşlerim. Duanın içerisinde ne vardır? Ya Rabbi falancayı affet, falancaya yardım et. Ona güzel duygularımızı, ona olan hürmetimizi ifade vardır. Peki Yüce Rabbimizin Efendimiz'e salat etmesi ne demektir? Allahu Teala işte Allah'ım Muhammed Aleyhisselam'a rahmet et. Zaten kendisi rahmet edecek konumda yüce zatı var. Dolayısıyla Rabbimiz için salat kelimesi kavramı kullanıldığında Allahu Teala peygamberine mutlaka ve mutlaka yardım etmektedir anlamına gelir. Melekleri de hem dua ederler Allah Resulü Aleyhisselam'a hem de mesela Bedir Savaşı'nda olduğu gibi Allah Resulü Aleyhisselam'ın mücadelelerine fiili olarak katılır ve ona destek olurlar, yardımcı olurlar. Yardımcısı Allah olan Celle Celaluhu, destekçisi, etrafını kuşatanları melekler olan Allah Resulü Aleyhisselam bizim için ne kadar değerlidir? Canımızdan bile ötedir değil mi kardeşler? Öyle olmalıdır. O yüzden ayet-i kerimenin devamında Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyhi, siz de ona bak dua edin, yardım edin, ona destek çıkın, her ne emir veriyorsa onu yerine getirin, her neyi yasaklıyorsa ondan sakının. Ve bir de ne var? Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ona tam bir teslimiyet ile teslim olun. Şimdi peki hocam, Allah Resulü Aleyhisselam fiziki olarak madde aleminde yok. Dünyasını değişti, Rabbine kavuştu. Bu emri nasıl yerine getireceğiz biz? Efendimiz'e dua edeceğiz. Ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Dilimizden düşürmüyoruz. Düşürmememiz gerekiyor. Çünkü bir defa bana salat eden kimseye, selam gönderen kimseye Allahu Teala 10 defa salat eder, rahmet eder. Ne büyük bir müjde. Ve kaldı ki hadis-i şeriflerden öğreniyoruz. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse bana dünyanın neresinde olursa olsun bir defa dua ettiği zaman, selam gönderdiği zaman, Rabbimin rahmetine gark olmam için bana dua ettiği zaman ölmüş olsam bile buyuruyor Efendimiz, Allahu Teala ruhumu bedenime iade eder. İşte falanca şehrin, falanca mahallesinde, falanca evinde, falanca mescidinde ümmetinden falanca isimli kişi sana bir selam gönderdi ey Allah'ın Resulü. Ben o kişinin selamını alırım buyuruyor Efendimiz. Ve ona daha güzeliyle karşılık veririm. Biz Efendimiz'e bir defa salavat okuyoruz, salatu selam gönderiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam bizim gönderdiğimizi biliyor ve bize özel dua ediyor. Kim Efendimiz Aleyhisselam'dan dua istemez? Hepimiz isteriz değil mi? O zaman cümlelerimiz arasına salatu selamları gizleyeceğiz, süsleyeceğiz. Hani böyle kötü cümleler, kötü efendim hakaretler, kavgalar, gürültüler değil, bize güzellikler için verilen şu dilimizi kelime-i tevhidle, kelime-i şehadetle, salavat-ı şerifelerle süsleyeceğiz kardeşlerim. Ali İmran suremizin 31 ila 32. ayet-i kerimelerinde Rabbimiz ne buyuruyordu? Onu da hatırlayalım. Önemli çünkü. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallâhe. Ey Habibim, insanlara şöyle söyle.
Siz eğer Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselam konuşuyor. Ey insanlar, Allahu Teala'yı seviyor musunuz? Seviyoruz ya Resulallah. O zaman bana tabi olun. Peki ne olur size tabi olursak? Yuhbibkumullah. Allahu Teala sizi sever. Rabbimiz bizi sevsin istiyoruz değil mi? Bizden razı olsun istiyoruz. Onun yolu nereden geçiyor? Allah Resulü Aleyhisselam'a tabi olmaktan geçiyor. Peki Rabbimiz bizi severse ne olur? Ve yağfir lekum zunubekum. Allahu Teala sizin günahlarınızı affeder. Hocam ben hiç günah işlemiyorum. Ne gözümle, ne elimle, ne kalbimle. Böyle melekler gibi yaşıyorum diyen var mı aramızda? Beşeriz, şaşıyoruz. Nefis var, şeytan var, dünya hesapları var. Dolayısıyla işlediğimiz günahları biz herkesten daha iyi biliyoruz. Biz kendimizi biliyoruz yani. Efendim, bu günahlarımızın affedilmesi için Allah Resulü Aleyhisselam'a itaat etmemiz gerekiyor. Ne verdiyse almamız gerekiyor. Neyi yasakladıysa ondan uzak durmamız gerekiyor. Vallahu gafurur rahim. Allah'a yemin olsun ki, andolsun ki Allahu Teala gafur, çokça bağışlayan ve rahim, çokça merhamet edendir. Bakın yine geldi ayet-i kerime. Kul atiyullâhe ve rasul. Yine de ki ey Habibim, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Fe in tevellev. Ha biz yapmıyoruz. Allahu Teala'ya itaat ediyoruz, peygambere etmiyoruz. Peygambere itaat ediyoruz, Allahu Teala'ya etmiyoruz. Veya ikisine de itaat etmiyoruz. Öyle diyorlarsa fe innallâhe lâ yuhibbul kâfirin. Şurası muhakkaktır ki Allahu Teala kafirleri, nankörleri, inkar edenleri sevmez. Bir başka ayet-i kerime daha paylaşalım. Estağfirullah. Femen yekfur bit-tâgûti ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vıska. Bakara suremizin 256. ayet-i kerimesi. Rabbimiz buyuruyor ki kim tağutu inkar ederse, şeytanı ve dostlarını inkar ederse ve Allahu Teala'ya iman ederse fekad istemseke bil urvetil vıska. Kopmayacak, sapasağlam bir kulpa yapışmış demektir. İşte Ebu Abdurrahman Es-Sülemi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki buradaki kopmayacak kulp, yapıştığımız, tuttuğumuz o kopmayacak kulp nedir? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Evet. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha buyuruyor Rabbimiz bir ayet-i kerimede. İbrahim suresinin 34. ayet-i kerimesi. Rabbinizin nimetlerini saymaya kalksanız bitiremezsiniz. Bitirebilir miyiz?
Hücrelerimizden, elimizden, kolumuzdan, böbreklerimizden, saç telimizden, parmak izimize kadar, iman nimetinden, Kur'an nimetine, İslam nimetine kadar, eşlerimizden, çocuklarımızdan, paramızdan, mülkiyetimizden, sağlığımızdan saymaya kalksak bitiremeyiz. İşte alimlerimiz diyorlar ki bu ayet-i kerimenin tefsirinde Sehl bin Abdullah et-Tüsteri mesela, burada bitiremeyeceğimiz nimetlerin başında ne geliyor? Allah Resulü aleyhisselama ümmet olma şerefi geliyor. Rabbimiz bu güzellikten bizleri mahrum eylemesin. Zümer suresinin 33 ila 34. ayet-i kerimesinde mealen arz edeyim. Hakkı getiren peygamber ile onu doğrulayanlar var ya, işte Allah'a karşı gelmekten sakınanlar onlardır. Onlar için Rablerinin katında diledikleri her şey vardır. İyilik yapan ve iyi kulluk edenlerin mükafatı işte budur. Bu ayet-i kerimede hakkı getirenler ifadesinde kastedilen kimdir? Alimlerimiz diyor ki Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yine bir ayet-i kerime paylaşalım. Ra'd suremizin 28. ayet-i kerimesi. Estaizu billah. Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, şunu iyi bilin ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Peki Rabbimizi anmak demek ne demek? La ilahe illallah demek. Yani Muhammedur Resulullah. Efendimiz Aleyhisselam'ı anmak demek. Yoksa efendim şu arabaya binersem mutlu olurum, şu marka elbiseyi giyersem mutlu olurum, şöyle şöyle evlerde oturursam mutlu olurum, şu makamı, şu ünvanı elde edersem mutlu olurum. Beyhude ve boşa bir çaba demek ki. O yüzden hocam imkanlar çok elhamdülillah, ama niye bir türlü biz mutluluğu, huzuru yakalayamıyoruz? Evlerimizde bazen kavgalar, huzursuzluklar oluyor. Çalıştığımız iş yerlerimizde sıkıntılar oluyor. Mesele şu, Rabbimizi ne kadar anıyoruz, ne kadar hatırlıyoruz, ne kadar emrine ittiba ediyoruz. Onun kendisine itaat edin buyurduğu Allah Resulü Aleyhisselam'ı ne kadar gönlümüzde, zihnimizde, hayatımızda canlı tutuyoruz. Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından, şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurduna da bizleri ayırmasın. Hakkı hak bilip hakka uyan, batılı batıl bilip batıldan sakınan, sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Rabbimiz Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Onları içerisinde bulundukları zor durumlardan bir an önce kurtarsın. Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın.
Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.